Sevgili kitap severler, Honore de Balzac'ın Vadideki Zambak kitabıyla Arkası Yarın romanlarından merhaba. Kaldığımız yerden devam edersek, coşkular içinde bu çiçek sepetinin dibine indim. Birden bir köy çıkıverdi karşıma az sonra, içimde taşan şiirin etkisiyle eşsiz, benzersiz bir yermiş gibi geldi burası bana. Bir su çayırının ortasında incelikli çizgilerle şekillenmiş ve ağaç kümeleriyle taçlanmış adalar arasında üç değirmen getirin gözünüzün önüne. Su çayırı dedim, ırmağın üstüne halı gibi serilen, onun üstüne fışkıran, onunla birlikte dalgalanan, onun heveslerine uyan, değirmenin çarkları ırmağı kam- kamçıladıkça sularla birlikte çırpınan o dipdiri, o renkli su bitkilerine başka ne diyebilirim ki? Suların üstlerine gün vurmuş, gün vurmuş, parıltılar parçalar yaratıp yaratıp dağıldı. Çakıllı kum yığınları yükseliyor. Şurada burada kıyıları en güzel örtüleriyle süslenmiş nergisler, nilüferler, su zambakları, sazlar. Ayaklarına çiçek bürünmüş, gür otlarla, kadife yosunlarla kaplı korkulukları ırmağa doğru sarktı, sarktığı halde bir türlü yıkılmayan çürük kirişli, sallantılı bir köprü. Epeski kayıklar, balık ağları, bir çabanın Montek türküsü, çobanın Montek türküsü. Adalar arasında yüzen ya da Lorraine'in getirdiği kralın kumlar üstünde tüylerini temizleyen, silkelenen ördekler, katırlarına yük vuran, başlıkları kulaklarına kadar geçirilmiş değirmenci çırakları, bütün bu ayrıntıların her biri şaşırtıcı bir saflık kazandırıyordu manzaraya. Köprünün ilerisinde iki üç çiftlik düşünün, bir güvercinlik düşünün, kumrular düşünün, bahçelerle, hanımeli, yasemin, filbaharlar çiftleriyle birbirinden ayrılmış otuz kadar eski, küçük ev düşünün bir de. Sonra her kapının önünde üstünde çiçek bitmiş gübre yığınları, yollarda dolaşan tavuklar, horozlar düşünün. İşte Ponderoan köyü burasıdır. Üst yakasında Haçlı seferleri zamanından kalma ve bir sürü özelliğiyle ressamların tablolarına sokmak için can attıkları cinsten bir kilise yükselen o güzel köy burasıdır. Bütün bunları yaşlanmış ceviz ağaçlarıyla uçuk altın rengi yaprakları olan genç kavaklarla çevrelerseniz, sıcak ve buğulu bir gök altında alabildiğine uzayan çayır, çayırların ortasına zarif binalar kondurursanız, bu güzelim yerin binlerce görünümünden biri hakkında bir fikir edinmiş olabilirsiniz. Karşı kıyıya kurulmuş tepelerin ayrıntılarına baka baka ırmağın solundaki yoldan yürüdüm. En sonunda yüzyıllık ağaçlarla süslü bir parkın önüne gelmiştim. Fraspese Şatosu'nun hemen yakınında olduğumu belirleyen bir işaretti bu. Tam o sırada çan öğle yemeği vaktini bildirmek için çalıyordu. Yemekten sonra ev sahibim Taurs'un o kadar yolu yürüye yürüye geldiğimi hiç düşünmeden toprağı gezdirdi bana. Böylece vadiyi her yanından ve bütün biçimleriyle gördüm. Oradan bir parçasını, buradan bir bütününü seyretmek imkanını buldum. Gözlerim Lorraine'in güzel altın yüzeyine gidiyordu sık sık armağan, Irmağın üzerinde ağlar arasında rüzgara kapılmış yelkenler garip şekiller çiziyordu. Bir yamacı tırmanırken Azay şatosunu gördüm. Çiçeklerle örtülü temel kazıkların üstünde yükselen, göz göz yontulmuş Indre ırmağıyla oraya kakılmış bulunan bu elmasa ilk defa hayran olmak fırsatını elde ettim. Sonra aşağılarda bir yerde Saşa Şatosu'nun, şatosunun romantik bedenini gördüm. Kişide melankolik duygular uyandıran bir yerdi burası. Yüzeyde yaşamaya alışmış kimseler için fazla sıkıntılı görünebilirdi. Ama ruhlarında acılar birikmiş şairlere çok elverişli geleceği de muhakkaktı. İşte ben de bu yüzden sonraları bu şatodaki sessizliği, çevresindeki çıplak ağaçları, ıssız düzlüğüne yayılmış anlaşılmaz esrarı sevdim. Ama vadiyi ilk gördüğümde dikkatimi çeken ve şimdi komşu tepenin yamacında bulunan ufak şatoya baktıkça bakacağım geliyordu. Benim yaşımdaki gençlerin her zaman büyük bir saflık içinde belirttikleri o alevli isteklerden birini gözlerimde okuyan ev sahibim, "Bakıyorum," dedi, av kokusu almış bir köpek gibi güzel bir kadının varlığını hemen seziyorsunuz. Bu av kelimesi hoşuma gitmedi ama şatonun, şatonun adını ve kime ait olduğunu sormaktan da kendimi alamadım. Clochegourde şatosudur burası, dedi ev sahibim. Comte de Morcerf'a ait güzel bir barınak. Comte de Morcerf, Touraine tarihi bir ailesinin temsilcisidir. Ününü ve armağanlarını hangi maceraya borçlu olduğu ardından da anlaş adından da anlaşılacağı bu ailenin parlayıp yükselişi daha on birinci Louis çağında başlamıştır. Kont darağacına dönmüş bir adamın soyundan geliyor. Bu yüzden Morcerf'lar armalarında sarı zemin üstüne işlenmiş haçlar vardır. Bunların çevresinde sehpalar ve tam orta yerde altın rengi bir zambak bulunur. Armanın sembolü de Tanrı kralımızı korusun sözleriyle hak edilmiştir. Kont muhaceret dönüşü gelip yerleşmiştir buraya. Karısı Madame Morcerf ait bir şato. Yakında tarihe karışacak bir aileden Leonard Lencourt Givi ailesine gelir Madame Morcerf. Yakında tarihe karışacak dedim. Çünkü Madame Morcerf bu ailenin tek çocuğudur. Ailenin ünüyle elinde tuttuğu servet arasında öyle bir tezat vardır ki gururundan mı yoksa zorluktan mı bilmem, hep şatoda oturmayı, kimsecik, kimseciklerle görüşmemeyi adet haline getirmişlerdir. Şimdiye kadar bu yalnızlıklarını Bourbonlara bağlılıklarıyla açıklamak mümkündü. Ama ben kralın tahtına yeniden dönmesiyle de hayatlarında bir değişiklik olacağını pek sanmıyorum. Geçen yıl buraya yerleştiğimde bir nezaket ziyareti yaptıydım onlara. Onlar da bize geldiler ve bizi yemeğe çağırdılar. Sonra oraya kış girince birkaç ay görüşemedik. Siyasal olaylar da bizim buraya gelişimizi geciktirdi. Şunu da söyleyeyim. Daha yeni geldim ben Fraples'e. Madame Morcerf nereye gitse orada baş köşeye alabilecek bir kadındır. Tours'a sık sık gelir mi? Hiç gitmez, dedi ev sahibim. Sonra ekledi. Yalnız geçenlerde Dük Anguleme'un geçişi dolayısıyla ayrılmıştı buradan. Dük çok iyi davrandı Kont Morcerf'a. Mutlaka odur diye bağırdım. Kim? Güzel omuzları olan bir kadın. Güzel omuzlu çok kadın göreceksiniz Torin'de, dedi gülerek. Ama yorgun değilseniz ırmağı geçer, Clochegourde'a kadar uzanabiliriz. Hem de sözünüzü ettiğimiz omuzları da görüp tanırsınız belki. Kabul ettim ama hani zevkten ve utançtan da kızarmadım değil. Nicedir gözlerimle uzaktan okşayıp okşayıp durduğum küçük şatoya saat dörde doğru vardık. Çevresindeki manzaranın içinde kişiyi iyice etkileyen bu barınak aslında oldukça sade bir yapıdır. Ön kısmında beş pencere vardır. Güneye bakan cephe kısmının pencereleri ise aşağı yukarı iki kulaç ileri çıkar. Eve güzellik katan bir mimarlık hüneridir bu. İki ayrı bina izlenimi uyandırır insanda. Ortadaki pencere kapı olarak kullanılır. İki yanlı bir merdivenle buradan iner, Indre suyuna kadar gidersiniz, ırmağına kadar uzanan dar bir çayıra, bitişik set set bahçelere inersiniz. Akasyalar, Japon yıldızları dikili bir bucak yoluyla o çayır son setten ayrılmıştır. Ama bahçeye aitmiş gibi görünür, yol çukurda kat kalmaktadır. Çünkü bir yanında set, öbür yanında çitler yükselir. İyi düzenlenmiş setlerle şato ile su arasında bir mesafe yaratılmıştır. Böylece hem suya yakın olmanın güzelliğinden yararlanılmakta hem de aynı yakınlığın yaratacağı türlü sakıncalar ortadan kaldırılmaktadır. Evin altında arabalıklar, ahırlar, sandık odaları, mutfaklar bulunur, kemerli kemerli kapılarla çıkılır buralardan. Köşelerine güzel biçimler verilmiş damlar, oymalı pervazlı pencerelerde tepelerine dökülmüş kurşun demetleriyle süslenmiştir. İhtilal sırasında pek tabii olarak ihmal edilmiş bulunan çatının yüzeyi, güneye bakan evlerin üstünde bittiği görülen kızıl ve düz yosunlarla örtülüdür. Merdivene açılan canlı kapının üstünde küçük bir çan kulesi vardır. Blood Shower'da arması hala burada durmaktadır. Açılmış ve renklerle belirtilmiş iki el, uçları tepede birleşen iki mızrak yukarıdan aşağı olmak üzere ortadan uzayan bir çizgi ve herkes görsün ama kimse dokunmasın sözleri çok etkiledi beni bu sözler. Ağızları altın zincirli ve ankabe bir ejderhadan yapılmış ayaklıklar armaya daha hoş bir görünüm vermekteydi. İhtilal dükalık tacı ile altın meyveli yeşil bir hurma dalından meydana gelen sorgucu hasara uğratmıştı. Kamu Kurtuluş Komitesi sekreteri olan Senart, bin yedi yüz seksen birde önce Sanche'de kiralık yargıcıymış. Bu hasarların nedenini bu küçük bilgiyle açıklayabiliriz. Bütün bu söylediğim şeyler bir çiçek gibi titizlikle işlenmiş olan ve insanda sanki toprağa dayanmıyormuş izlenimini uyandıran bu şatoya çok güzel bir görünüm kazandırıyor. Vadiden baktığınız zaman zemin katı birinci kat gibi görürsünüz ama avlu tarafından aynı kat çiçek kümeleriyle canlandırılmış bir çimenliğe giden geniş ve kumluk bir yolla aynı seviyededir. Sağda ve solda bağlar, meyve bahçeleri, ceviz ağaçları dikilmiş birkaç tarla sık bir yaprak örtüsüyle evi kuşatır ve yeşillerindeki ince ayrımları tabiatın kendi titiz elleriyle yaratılmış ağaç kümeleriyle süslenen Indre kıyılarına kadar iner. Clochegourde'un Bitişiğindeki yol tırmanırken özenle yerleştirilmiş bu ağaç kümelerine hayran oluyor, mutluluk dolu bir hava çekiyordum ciğerlerime. Madde dünyasında olduğu gibi ruhsal dünyada da bir takım elektrik akımları, ısı değişimleri mi var yoksa? Havanın iyi olacağını sezip de keyiflenen hayvanlar gibi kendisini artık bütün bütüne değiştirecek gizli olaylara yaklaştıkça hızlı hızlı atıyordu kalbim. Hayatımda onca büyük izler bırakacak olan o gün kendisini karşılama törenleriyle kutlayan hiçbir güzellikten yoksun kalmadı. Tabiat sevgilisini karşılamaya çıkan bir kadın gibi süslenmişti. Ruhum ilk defa işitmişti onun sesini. Gözlerim kolej günlerindeki hayallerim kadar bereketli ve değişikliklerle dolu bir şekilde görmüştü. Bu hayallerimden daha önce elverişsiz bir iki kelimeyle bahsetmiş, üstümde uyandırdıkları etkileri anlatmıştım. Kaderimi önceden bildiren bir ap- ap- apokalipsten başka bir şey değildi sanki bu hayaller. Mutlu ya da mutsuz her olay tuhaf görüntülerle, yalnız ruh gözüyle görünebilecek bir takım bağlarla gidip gidip hep ona, çocukluk hayallerine bağlanıyor. Çevresinde çiftlik işleri için kurulmuş binalar, bir ambar, bir şaraphane, ahırlar ve tarlalar, tarlalar bulunan bir avludan geçtik. Bekçi köpeğinin havlamalarını işiten bir uşak yaklaştı yanımıza. Kontun sabah erkenden Aza'ya gittiğini ama hiç şüphe, şüphesiz döneceğini, kontesin de evde olduğunu söyledi. Ev sahibim bana baktı. Hani kocası yokken Madame de Mortsauf'a görüşmek istemeyecek diye titriyordum. Ama öyle olmadı. Uşağı geldiğimize haber vermesini söyledi. Evin içinde boydan boya uzanan bekleme odasına bir çocuk açgözlülüğü ile attım kendimi. Ve o sırada altın bir ses duyuldu. Buyurunuz efendim. Madame de Mortsauf topu topu bir tek kelime söylemişti balo gecesi. Ama yine de tanıdım sesini, içime işledi bu ses. Bir mahkum hücresine dolup orayı parıltılar içinde bırakan güneş ışınları gibi doldu ruhuma. Yüzümü hatırlayabileceğini düşündüm. Kaçmak istedim oradan. Ne var ki olan olmuştu artık, kaçacak vakit de yoktu. Kapının eşiğinde göründü ve gözlerimiz karşılaştı. O mu ben mi daha fazla kızarmıştık bilmiyorum. Tek kelime söyleyemeyecek kadar şaşırmıştı. Oturmamız için uşağın iki koltuk yaklaştırmasından sonra o da bir gergefin önüne yerini aldı. Susmasına bir özür bulmak için işlemekte olduğu işten iğnesini çıkardı. Birkaç ilmek saydı. Sonra başını uysal ve gururlu bir tavırla Monsieur de Chessel'e doğru kaldırarak bir, bu ziyarete hangi mutlu rastlantıya borçlu olduğumuzu sordu. Benim böyle birdenbire ortaya çıkışımın nedenini merak etmesine rağmen ne benim ne de Monsieur Chessel'in yüzüne bakıyordu. Irmağa dikmişti gözlerini ama dinleyiş tarzına bakarak sözlerin fark edilmez vurgularının arkasında bulunan ruh çırpınmalarını tıpkı körler gibi anlıyor derdiniz. Ve zaten öyleydi bu. Monsieur de Chessel adımı kim olduğumu söyledi. Birkaç ay önce gelmiştim Tours'a. Savaş Paris'i tehdit etmeye başlayınca ailem beni oradan alıp eve getirmişti.
Torin'de bilmeyen bir to Torin'i bilmeyen bir Torin çocuğuydum. Aşırı çalışma yüzünden sağlığım bozulmuştu. Belki biraz dinlenir, oyalanırım diye Frasbel'e gönderilmiştim. Ve işte kendisi de ilk defa gördüğüm topraklarımı gezdirmişti bana. Tours'tan buraya kadar yaya olarak geldiğimi ancak tepenin önünde söylemiştim Monsieur de Chessel'e. O da bunca bozuk olan sağlığımdan kaygılandığı için biraz dinlenmeme izin verileceğini düşünerek Clochegourde'da kapısına girmeyi akıl etmişti. Söyledikleri doğruydu Monsieur de Chessel'in ama mutlu rastlantılar bazen yanlış yorumlanmaya öyle elverişli olur ki Madame Mortsauf pek inanmadı bu sözlere, dik dik ve soğuk soğuk baktı yüzüme. Ben de bir türlü anlam veremediğim bir alçalış duygusuyla olduğu kadar kirpiklerimin arasında tuttuğum gözyaşlarını da saklamak için indirdim göz kapaklarımı. Saygıdeğer şato sahibesi alnımın ter içinde kaldığını gördü. Gözyaşlarıma da dikkat etti belki. Çünkü heyecanımı yatıştırarak konuşabilmemi sağlayan ince bir tavırla su serpti içime. Böylece ihtiyacım olan şeyi verdi bana. Kabahat yapmış bir genç kız gibi kızarmıştı yüzüm. Bir ihtiyarınki gibi titrek, titrek bir sesle olumsuz bir teşekkürle karşılık verdim. Bütün dileğim buradan kovulmamak dedim. Yorgunluktan öyle bitkinim ki iki adım atacak halim yok. Bunları söylerken bir anda şimşek gibi gözlerimi ikinci defa onun gözlerine dikmiştim. Güzel memleketimizin konukseverliğinden niçin şüphe ediyorsunuz dedi. Sonra komisyona döndü. Akşam yemeğini Clochegourde'da yemek şerefini bizden esirgemezsiniz değil mi dedi. Koruyucu Monsieur de, Monsieur de Chessel öyle yalvarış dolu bir bakış attım ki adamcağız nezaketen yapılmış bu söyleniş tarzı bir ret cevabını gerektiren bu teklifi kabul etmek zorunda kaldı. Sosyete hayatıyla haşır neşir oluşu Monsieur, Monsieur de Chessel'e bu cinsten incelikleri sezme yeteneği kazandırmıştı. Ama bencileyim toy bir genç, güzel bir kadının sözleriyle düşünceleri arasında bir uyumsuzluk olabileceğini aklına getirebilir miydi? Bu yüzden akşam dönerken o bana şu sözleri söylediği zaman çok şaşırmıştım. Siz kalmak için can atıyordunuz da onun için yemeğe kaldım orada. Şimdi siz durumu düzeltmezseniz komşularımla aram açıldı demektir belki de. Bu durumu düzeltmezseniz sözü aklıma takılmıştı. Madame de Mortsauf benden hoşlanıyorsa beni evine getiren kimseye de kızmaması gerekirdi. Demek, demek Monsieur de Chessel bende onun ilgisini çekecek bir güç buluyordu. Böyle düşünmüş olması da zaten o gücü bana vermesi demek değil miydi? Bu yorum yardıma muhtaç olduğum bir anda umudumu kuvvetlendirdi. Yemeğe pek kalamayız gibi geliyor bana dedi Monsieur de Chessel. Çünkü Madame de Chessel bekler bizi. Her zaman zaten onunla birliktesiniz dedi kontes. Hem haber de verebiliriz kendisine. Yalnız mı? Hayır, Peter Coles yanında. Tamam işte dedi kontes çıngırağı çalmak için ayağa kalkarken. Yemeği bizimle yiyorsunuz. Monsieur de Chessel bu kez onun samimi olduğuna inanmıştı. Tatlı bakışlarla bana baktı.
Bu akşam bir süre bu çatının altında kalacağımdan emin olur olmaz sonsuz bir şey gelip durdu şurama. Birçok mutsuz kimseler için boş ve anlamsız bir kelimedir yarın. İşte ben de yarına karşı hiçbir inanç beslemeyenlerden biri oluyordum. Birkaç saatlik bir mutluluğu elde edince bu birkaç saat içinde haz dolu bütün bir hayat yaşadım. Madame de Mortsauf o bölge üstüne, ürünler ve bağlar üstüne benim yabancısı olduğum bir ev hanımının böyle yapması, onun görgü noktasında ya da konuşmasının dışında kalmasını istediği birine karşı beslediği küçümseme duygusunu gösterir. Ama şaşırmıştı kontes, ne yapacağını bilemediği için böyle davranıyordu. İlkin bana çocuk muamelesi yapmaktan hoşlandığını sanmıştım. Monsieur de Chessel'e benim hiç anlamadığım ciddi konularda konuşabilme imtiyazı vermesine imrendim. Her şeyin ona göre olduğunu düşünerek kızgınlığa kapıldım ama aradan birkaç ay geçtikten sonra bir kadının sus, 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 susmasında ne anlamlar bulunduğunu, böyle dağınık ve sere serpe konuşmanın ne düşünceler gizlediğini de öğrenecektim. İlkin koltuğumda şöyle rahat bir şekilde yerleşmeye çalıştım. Sonra kendimi kontesin sesini işitmenin tatlı büyüsüne bırakarak içinde bulunduğum durumun ne kadar elverişli bir durum olduğunu saptadım. Notaların bir flütün içindeki dillere ayrışması gibi onun ruhunun sesi de ağzından çıkan kelimelerine dağılıyordu. İnsanın kulağında dalga dalga yansıyordu bu ses. Bakıyordunuz ki kanınız daha hızlı akmaya başlamış. İ harfiyle biten kelimeleri hecelerken kuş gibi şakıyordu sanki. Ş harfleri ise birer okşayış gibi çıkıyordu. Böylece hiç farkında olmadan kelimelerin anlamlarını genişletiyor ve ruhunuzu insanüstü bir evrene doğru çekip götürüyordu. Kaç kere bitirebileceğim bir tartışmanın sürüp gitmesine razı olmuşumdur. Kaç kere insan sesinin bu konserlerini dinlemek için ruhuyla yüklü bir şekilde dudağından çıkan havayı içime çekmek için bu söz halinde hecelenen parıltılı kontesi canımın içine sokarcasına yüreğime akıtmak için kaç kere kendimi azarlatmışımdır. Hele bir gülebilsin, ne sevinçli bir kırlangıç türküsü çıkardı ortaya. Ya acılarından konuştuğu zaman, o zaman eşini çağıran bir kuğununkinden farksız olurdu sesi. Kontesin bana dikkat etmez görünüşü kendisini incelememe imkan verdi. Bakışlarım konuşan güzelimin üstünde dolaşarak ondan türlü tatlar çıkarıyor, belinden kavruyor, ayaklarını öpüyor, saçının bukleleriyle oynuyordu. Bununla birlikte hayatlarında gerçek bir tutkunun sınırsız sevinçlerini tatmış olan kimselerin anlayacakları bir dehşetin pençesine düşmüştüm. Omuzlarının o hararetle öpmüş olduğum yerine gözlerim dikilmişken birden bakar da görüverir diye ödüm kopuyordu. Bu korku içimdeki ateşi büsbütün körüklüyor, kendimi tutamıyordum, gözlerim omuzlarına takılıp kalmıştı. Bakışlarım kumaşı yırtıyordu, sırtını ikiye ayıran güzel çizginin başlama noktasını belirleyen ve süte dönmüş sineği andıran, süte düşmüş sineği andıran o beni görür gibi oluyordum. Balo gününden beri her akşam hayatları düz, hayalleri yangınlı delikanlıların uykularına karışan karanlıklar içinde parıldayıp durmuştu bu ben.
Ne olursa olsun kontesin dikkati çekmesine sebep olan belli başlı hatlarını çizebilirim size. Ama en iyi yapılmış resim, en sıcak vurulmuş renk de onu tam olarak belirtmekten acizdir. Benzetilebilmesi için içten yanan ateşlerin yalazlarını canlandırabilen, bilimin inkar ettiği kelimelerin eksik kaldığı ama bir aşığı görebildiği şu aydınlık buharı yansıtabilen usta bir ressam elini gerektiren yüzlerdendir onun yüzü. İnce ve aklanmaya yüz tutmuş saçları sık sık üzüyordu onu. Bu üzüntüleri başa doğru vuran kanın tepkileri yaratıyordu elbet. Yuvarlak da Yuvarlak ve La Joconde gibi çıkık alnı açıklanmamış düşüncelerle, bastırılmış duygularla, acı sularda boğulmuş çiçeklerle dolu gibiydi. Koyu noktalarla harelenmiş yeşilimsi gözleri hep solgundu. Ama çocukları söz konusu olduğu zaman ve bahtlarını oyun boyun eğmiş kadınların hayatında ender rastlanan büyük sevinç ve acı anlarında hayatın kaynaklarıyla tutuşuyor ve bu kaynakları kurutuyor gibi görünen bir ışık saçardı aynı gözler. Şimşekten bakışları beni müthiş bir aşağılama ile ezdiği zaman yaşlar akmaya başlardı gözlerimden. En gözü pek kimseler bile bakışlarını önlerinde eğerlerdi bu ışığın önünde. Pidas elinden çıkmış olan ve zarifçe kıvrılmış bir ağza, çifte kavisle bağlanan Yunani burna, ince yüzün ruhani bir ifade veriyordu. Beyaz kamelyaların dokusunu andıran yüzü, yanaklarda güzel pembeliklerle kızarıyordu. Etine dolgun oluşu, bedeninin inceliği de toplu olduğu halde endamına hoş bir biçim kazandıran vücut kısımlarının yuvarlaklığını da bozmuyordu. O göz kamaştırıcı hazinelerin omuz başlarıyla birleştiği yerde tek bir kırışık yapmadığını söylersem nasıl bir kusursuzluğun söz konusu olduğunu hemen anlarsınız. Başının alt tarafında bazı kadınların enselerine ağaç kütüklerine benzeyen oyunlardan eser yoktu. Kasları boynunda yol yordurmuyordu. Ne yandan bakarsanız bakın çizgilerinin ressamın fırçası gibi gözleri de aciz bırakacak yumuşak kıvrımlar halinde demirleştiğini görürdünüz. Yufkacık bir tüy tabakası yanaklarından boynuna ilerleyip boynun çıkıntılarında kayboluyor ve ışığı emerek ipekleştiriyordu. Ufak ve biçimli kulakları kendi deyimiyle bir tutsağın ve bir annenin kulaklarıydı. Sonraları kalbinde yerimi aldıktan sonra hassas kulaklarıma rağmen ben daha hiçbir şey işitmediğim halde o, işte Monsieur de Mortsauf geliyor deyiverir ve dediği çıkardı. Kolları güzeldi, kıvrık kıvrık parmakları olan elleri uzundu. İlk çağ heykellerinde görüldüğü gibi eti narin tırnaklarının kenarlarından taşardı. Siz bir istisna teşkil etmeseydiniz dün beller, bellerin yuvarlak bellerin, düz bellerin yuvarlak bellerden üstün olduğunu söyler, bir güzel kızdırırdım sizi. Yuvarlak bel bir güç belirtisidir. Belleri böyle olan kadınlar iradeli ve hakim tavırdadırlar. Şefkatten ve şehvetten doludurlar. Düz belli kadınlar ise tam tersine sadıktırlar, inceliklerle doludurlar, içlenmeye, hüzünlenmeye eğilimlidirler. Öbürlerine göre daha kadın Öbürlerine göre daha ka- kadındırlar bunlar. Kıvrak ve yumuşaktır düz bel, yuvarlak bel bükülmez, kıskançtır. İşte beden yapısının özelliklerini bir bir anlattım size. Nasıl olmalıdır bir kadının ayakları? İşte onun ayakları da öyleydi. Az yürüyen, çabuk yorulan ve elbisesinin altından çıktığı zaman gözlere bayram ettiren cinsten. İki çocuk anası olduğu halde üstünde onun kadar genç kız izlenimi uyandıran kadın görmedim ömrümde. Bir sadelik vardı halinde, duruşunda. Bu da bilmem nasıl anlatsam bir çeşit şaşkınlığa, bir dalgınlığa ekleniyordu. Ressam dehasıyla bir duygular dünyası yarattığı resme bizi nasıl çekerse o da öyle çekiyordu insanı kendine. Zaten onu gözle görülür nitelikleri ancak kıyaslanmalara başvurulacak belirtilerdir. Hani Villa Diodati'de dönüyorduk, bir funda koparmıştık. İşte o fundanın saf ve yabani kokusunu, kara ve pembe renkleri o kadar hoşunuza giden o çiçeği aklınıza getirin. Bu kadının insanlardan uzakta böyle ince, konuşurken böyle tabii, kendine ait şeylerde böyle titiz, aynı zamanda hem kara hem pembe olduğunu anlayacaksınız. Vücudunda yeni açmış yaprakların kişiyi hayran kılan yeşilliği, aklında bir vahşinin düşünce saflığı vardı. Duygularıyla çocuk, acılarıyla olgun bir kimseydi. Hem bir şato hanımıydı hem bir genç kız. Bu yüzden yapmacıkla, yapmacıklıklardan uzak, oturmasıyla, kalkmasıyla, susmasıyla ya da bir kelime söylemesiyle beğeniliyordu. Genellikle düşünceli bir hali vardı. Herkesin kurtuluşu kendine bağlı olan ve boyuna bir felaketi gözleyen bir nöbetçi gibiydi. Arada sırada gülümsediği oluyor, bu gülümsemeleri onun olduğunu anlatıyordu. Şuhluğu esrarlı bir niteliğe bürünmüştü. Çoğu kadın gibi erkeğin isteğini kışkırtmak yerine onu hayale daldırırdı. İlk sıralarda alevli tabiatını, ilk mavi düşleri fark ettirirdi. Şöyle bir gökyüzünü bulutlar arasından seçer gibi olurdunuz. Kendiliğinden yaratılan bu esinler, bağırlarından arzuların ateşiyle kurumuş bir damla gözyaşını duymamış olan kimseleri düşüncelere sürüklerdi. Hareketlerinin hele bakışlarının parantez içinde çocukları dışında kimseye bakmazdı. Ender oluşu, itiraflarıyla onurlarını tehlikeye atan kadınların takındıkları tavır içinde bir şey yapsa ya da anlatsa, o şeye inanılmaz bir büyüklük kazandırıyordu. O gün Madame de Mortsauf üstünde çizgili bir elbise, geniş kenarlı bir yaka vardı. Siyah bir kemer takmış, aynı renkte ayakkabılar giymişti. Saçları sade bir şekilde başının üstünde toplanmış, sedef bir tarakla tutturulmuştu. Size çizmeyi vaat ettiğim portrenin taslağı bu işte. Tabii ki çok eksik bir taslak bu. Ya onun ruh yönü, ya onun çevresindeki insanlara sürekli olarak yaydığı o hava, güneş ışığını dağıtışı gibi dalga dalga yayılan o besleyici iksir, sonra o içten yaratılışı, sevinçli saatlerindeki halleri, kederli saatlerindeki boyun eğişi, bir mizacı belirleyen bütün bir iniş çıkışlar, gök olayları bir beklenmedik ve süreksiz durumlardan ileri, ileri gelmektedir. Ancak aynı kaynaktan geldikleri için birbirlerine benzeyen bu durumların tasviri de ister istemez bu hikayenin olayları içine karışacaktır.
Gerçek bir aile destanıdır bu hikaye. Halk trajedyayı nasıl büyük görürse bilge de öyle büyük görür onu. İçine benim karışmış olmam kadar kadın kaderlerinin çoğu benzemesi de ilgilendirecektir sizi. Sevgili kitap severler, devamında tekrar görüşmek dileğiyle sevgiyle kalın. Arkası Yarın romanlarında kalın. Hoşça kalın.